Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün 14 Haziran 2025. Yeni yaptığımız aşıların dibini ve toprağını sulayacak mıyız arkadaşlar? Biz bu aşımızı 30 Mayıs 2025'te yaptık. Bakın arkadaşlar, toprağında hiçbir su yok. Sulamadık. Dibinin çapasını yaptık, sulamadık. Bakın şu üstteki ağaçlarımıza. Onları şöyle bir göster kameramanımız. Bakın arkadaşlar. Dün ben bu bahçeyi sulamasını yaptım. Burada bak hepsini. Hatta bunun videolarını da çektim. Sulamasını yaptım. Ama görüldüğü gibi bakın aşının ne dibini yaptım. Çanak yaptım. Sadece çapa yaptık. Bıraktık. O yüzden ne aşımızın kökünü ne de aşı toprağını kesinlikle sulamıyoruz arkadaşlar. Ahmet dedi, Mehmet dedi, yok bunu sulayın mı? O zaman onların lafını dinleyin, sulayın arkadaşlar. Ama ben kesinlikle sulamıyorum. Bu ağacımız 60 yaşında. Öncelikle ben 60 yaşındaki ağacımı riske atmam. Bu bugün yetişmiş bir ağaç değil. O yüzden kesinlikle sulamıyoruz. Bakın 30 Mayıs'ta yaptık. Patlamış gözlerimiz. Bakın gözümüz patlamış. Burada gözümüz patlamış. Bunlar kabarmaya başladı arkadaşlar. 2-3 güne kadar bunlar da tamamen artık yavaş yavaş açılmaya başlayacak. O yüzden ne yapıyoruz? Kesinlikle ve kesinlikle aşımızı hem toprağını hem de burayı sulamıyoruz arkadaşlar. Sulama yapmıyoruz. Lütfen bunları dikkate alırsanız kendi menfaatinize. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Aşıdan sonra gövdesini de boyayacağız arkadaşlar. Yeni fırsatımız oldu inşallah. Boyanmış halinde sizlere paylaşmış olurum.